İlk defa üç boyutlu yazıcı kuracaksan dikkat etmen gereken şeyler. Birincisi, o üç boyutlu yazıcıyı büyük ihtimalle firma, yani o üç boyutlu yazıcının kendi firması nasıl kurulacağını gösteriyordur. Genel benim izlediğim videoda beş dakikaydı benim aldığım yazıcı, fakat ben onu tek başıma herhalde bir buçuk saatte falan kurdum. Çünkü firmada iki kişi kuruyordu, ben tek başımaydım. Bir de kurduktan sonra mesela böyle bakması gerekirken ben ters yapmışım. Bir de onu çıkarttım. Bir de öyle şey yaptım. Bundan dolayı birinci adım, satın almış olduğun yazıcının YouTube kanalından onun kurulum videosu çok çok büyük ihtimalle vardır. Onu izle. Takarken de hangi tarafı ileri, hangi tarafı ters bakıyor çok güzel incele. İkinci şey, yanında biri olsun. Neden? Çünkü mesela bir tarafını tutmak gerekiyor, diğeri onu üzerine takıyor falan filan. Bundan dolayı mümkünse iki kişi oluyor. Tek kişi de kurulabilir ama iki kişi işleri çok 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 daha rahatlatır. Üçüncü şey, firmanın haricinde başka videolar da izle. Çünkü bazen firma hani çok profesyonel gözükmek için videoları çok hızlandırılmış gösteriyor. Bundan dolayı başka kişilerin kullan, kur, kurulumlarında daha detay görebilirsin. Bunun dışında kurduktan sonra hazır test şeyleri var. Oradaki testleri hepsini çalıştır. Otomatik kalibrasyon gibi ayarları yap. Bu kadar. Zaten devamında artık basmaya hazır. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma.